Evet sevgili takipçilerimiz, Küçükçekmece Fevzi Çakmak Meydanı'ndayız. Bugün burada Küçükçekmece Trabzon Rüzgarları esiyor. 4 gün sürecek olan bir etkinliğin bugün ilk günü. Hazırlıklar başlıyor ve bugünün ev sahibi olan Küçükçekmece Trabzonlular Dernek Başkanımızla görüşeceğiz. Öncelikle başkanım, bir kısaca bir sizi tanıyalım ve bu etkinlikle ilgili kısa bir görüşünüzü alalım.
İsmim Hafız Şirazi Kaba, Küçükçekmece Trabzonlular Dernek Başkanıyım. Aşağı yukarı 6. senesini yaşadığımız derneğimizin kuruluşuyla beraber Küçükçekmece'deki Trabzonlu ve Küçükçekmecelileri bir araya getirip kaynaştırıp bize her yer sözde bırakmayarak hayatımızda da yaşamaya çalışıyoruz.
Bu kaçıncı etkinlik Sayın Başkan?
Bu 5. Etkinliğimiz. Allah nasip ederse bunu sürekli yapmaya çalışacağız. Yani geleneksel hale getireceğiz inşallah. Kıymetli belediye başkanımız, ağabeyimiz, onursal başkanımız Kemal Çebi'nin belediye başkanlığında ve bundan sonra da bizim bu derneği kurmamızda buradaki derneğin bu konforlu oksijeni, bu konforlu alanı yaşamamızdaki en önemli motivasyon kaynağıdır. Sağ olsun başkanımızın bize olan desteğini bir özgüvene dönüştürerek Küçükçekmeceli'ye var olduğunca, elimizden geldiğince destek olmaya, özel günlerini, efendime söyleyeyim, dini bayramlarında, Ramazan'da Küçükçekmecelilerle paylaşmaya çalışıyoruz. Küçükçekmece'deki bu programımız geleneksel geçmişte olduğu gibi 4 gün devam ediyor. Trabzon bölgesinden gelen, Trabzon'un geçmişini günümüze yansıtan, taşıyan sanatkarlarla bir sürü dericilikten, efendime söyleyeyim, bakır, hasır, kazaziye, delgari, bir sürü geçmiş el sanatlarının Çekmeceli'yle buluşturulmasını Trabzon'umuzun Kültür Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezlerine gelen arkadaşlarımızla Trabzonluların geçmişini bugüne taşıyan sanatkarlarla Çekmecelileri buluşturuyoruz.
El sanatlarına dayalı da. Bu alanda bunlar sergilenecekler, doğru mu başkanım?
Bu alanda bunlar sergilenecekler.
Bir de yöresel ürünler de var sanki.
Trabzon'un yöresel lezzetlerini, Trabzon'un değirmenini, Trabzon'un efendime söyleyeyim bakırcısını, Trabzon'un tereyağını, peynirini bugün Çekmeceli hemşerilerimizle buluşturacak hemşerileri, esnafları çağırdık.
Evet.
Onlarla beraber güzel bir tarihi, Trabzon'un tarihini anlatan, Trabzon'un ve Karadeniz kültürünü, müziğini yansıtan sanatçılarımızla kıymetli hemşerilerimize bir 4 gün sıkıntılı, dertli bir yılı unutturarak bir 4 gün eğlence ve şov olarak hemşerilerimizle birlikte olacağız inşallah.
Şimdi evet. Şimdi Trabzon rüzgarı dedik. Burada tabii hamsi olmadan olmaz. Bir hamsi dağıtılıyor burada.
Evet.
Ücretsiz hamsi. Onunla da ilgili kısa bir.
Şu anda hamsi dağıtımı başladı.
Evet.
Bunu gelenek haline getirdik zaten.
Ne kadar bir hamsi geldi,
her yıl 3 ton hamsi dağıtıyoruz ve Trabzon'un meşhur beton helvası helva ikram ediyoruz. Hemşerilerimize hem Trabzon hamsi, Karadeniz'in reşat altını hamsinin sezonu, hem ilk açılışını yapıyoruz. Çekmeceli hemşerilerimizle hamsiyi buluşturuyoruz. Vallahi inşallah umuyorum ki hemşerilerimiz beğenecek ve güzel doya doya bir 4 gün yaşayacağız.
Sayın Başkan, bir de buradan bir çağrınız olacak mı hemşerilerinize, Karadenizlere veya bölge halkına?
Bölge önce kıymetli Küçükçekmeceli hemşerilerime, çünkü Küçükçekmece benim için kıymetlidir. Küçükçekmeceli hemşerilerimin iradesiyle, desteğiyle ikinci dönem burada meclis üyesi olup milletimizin hizmetkarı olup milletimize hizmet etme fırsatları verdiği için onlara her zaman müteşekkirim. Onları tek geçiyorum. Küçükçekmeceli hemşerilerimi ve Karadenizli hemşerilerimi bugün koşun gelin diyorum. Horona doyalım. Karadeniz'in lezzetine, Karadeniz'in geçmişini burada hep beraber yaşayalım diyorum. Gelenleri en iyi şekilde ağırlamaya çalışacağız. Gelemeyen arkadaşları da 4 gün devam ediyor. İnşallah bekliyoruz.
Peki, teşekkür ettik.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Kazasız, mutlu, huzurlu, şov halinde bir 4 gün diliyorum inşallah.